Dante, İlahi Komedya, Cennet, on dördüncü Manzume, dördüncü gök, Güneş gökü bilginler ve din bilginleri. Beşinci gök, Merih gökü din uğruna savaşanlar. Kıyamet gününden Cuma cennetteki ruhların durumlarının ne olacağına dair Süleyman Peygamber'in yaptığı açıklamayı dinledikten sonra Beatrice ile Dante Merih göküne çıktılar. Dante, göğün öteki katlarında olduğu gibi buraya da farkında olmadan yükselmiştir. Savaşarak din uğruna canlarını vermiş olanların ruhları parıl parıl yanan bir haç meydana getirecek biçimde dizilmişlerdir. Yuvarlak bir kap içindeki su dışından veya içinden dövüldüğüne göre merkezden çevreye veya çevreden merkeze dalgalanır. Tommaso'nun şanlı ruhu susunca ondan sonra konuşmaya başlayan Beatrice'nin söylediği sözler arasındaki benzerlik bana birden bunu hatırlattı. Bu, bir başka gerçeğin özünü kavramaya lüzum duyuyor ama ne sesiyle ve ne, hatta ne de fikriyle bunu size söylüyor. Cevherinizin çiçeklerle süslenir gibi bezendiği nur, şimdi neyse ebediyet boyunca da olduğu gibi kalacak mı? Ona söyleyin. Kalacaksa tekrar görünür hale geldiğiniz zaman bu nurun nasıl olup da görmemenize engel olamayacağını ona açıklayın. Halka olup dans edenler bazen daha fazla neşelenip coşarak seslerini nasıl yükseltir ve daha canlı, daha neşeli hareketler yaparlarsa kutsal daireler de bu ani ve sofuca rica üzerine raksları ve güzel şarkılarıyla yeni bir sevinç gösterdiler. Yukarıda yaşamak için burada ölmek var diye yakınanlar, oradaki ebedi yağmurun verdiği serinliği asla bilmezler. Kendisi sınırlanmayan ama her şeyi sınırlayan, ebediyen yaşayan ve üç, iki ve bir olarak ebediyen hüküm süren o bir, iki ve üçü bu ruhlardan her biri üç defa öyle bir ahenkle terennüm ediyordu ki, takdire değer herhangi bir işe tam ve yerinde bir ödül olabilirdi. Küçük dairenin en tanrısal nurundan, belki de Meryem'e seslenen meleğin sesi kadar tatlı bir sesin şöyle diyerek cevap verdiğini işittim. Cennet şenliği devam ettiği sürece aşkımız vücudumuzun çevresinde bu giysi parıldayacaktır. Onun parlaklığı, sıcaklığı, sıcaklık temaşayı izler. O ise değere eklenen gufrana eşittir. Cismimiz şanlı ve kutsal tenine tekrar bürününce bütünlüğü içinde daha da tam ve eksiksiz olacaktır. Bunun içindir ki en büyük nimetin bize bedava dağıtıldığı ve ancak bu sayede onu görebildiğimiz ışık artacaktır. O sebeple sonradan görmenin artması, sıcaklıktan gelen parlaklığın artması gerekecektir. Fakat alev saçan ve parlaklıkta alevi geçip yanışı, yanışındaki hızla orada daima görünen kömür gibi şimdi etrafımızı saran nur, bugün toprağın örttüğü tenimizin parlaklığı ile gölgelenecektir.
Ama bu ışık ne kadar kuvvetli olursa olsun gözlerimizi kamaştırmayacaktır. Çünkü bize haz verebilecek her şeye karşı vücudun uzuvları yeteri kadar kuvvetli olacaktır. Her iki koro da amin demekte o kadar tez ve dikkatli davrandılar ki belki yalnız kendileri için değil, fakat ölümsüz alevler haline gelmeden evvel sevdikleri analar, babalar ve ötekiler için kalıplarını arzuladıklarını açıkça gösterdiler. O sırada oradaki ışığın üzerinde aydınlanan bir ufuk gibi aynı parlaklıkta bir başka ışık belirmeye başlamıştı. Akşam olurken yeni doğan yıldızlar gökte nasıl belli belirsiz bir halde ışıldamaya başlar ve görünüşleri gerçek mi değil mi diye insanı nasıl şüpheye düşürürse, ben de orada öteki iki dairenin dışında bir daire çizen yeni cevherleri görmeye başlar gibi oldum. Ey kutsal ruhun gerçek nuru! Birden nasıl da göz kamaştırıcı bir hal aldı. Gözlerim yenildi ve bu kadar ışığa dayanamadı. Fakat Beatrice bana o kadar güzel ve yüzü gülümser göründü ki, o, görüp de hafızamın tutamadığı şeyler arasındadır. Gözlerim tekrar yukarı çevrilmek için ondan kuvvet aldı ve hanımımla beraber daha üstün bir mutluluğa götürüldüğümü gördüm. Bana her zaman olduğundan daha kızıl görünen yıldızın alev alev yanan gülümseyişinden yükseldiğimi anladım. Bütün kalbimle ve herkes için aynı olan dille, Tanrı'ya bu yeni lütfa yakışır şekilde kendimi kurban etme ateşi daha sönmemişti ki, adağımın kabul edildiğini anladım. Çünkü parlak iki şeridin üzerinde bana o kadar kuvvetli ve kızıl ışıklar göründü ki. Ey onları bu derece güzelleştiren Helios diye haykırdım. Dünyanın kutupları arasında irili ufaklı ışıklardaki ayrı olarak nasıl galaksiya bilginleri tereddüte düşürecek bir beyazlık içinde kendini gösterirse, bu yıldızlı ışıklar da Merih'in derinliğinde bir daire içerisinde yan yana konulmuş dörtte birlerden mübarek işareti meydana getiriyordu. Burada hafızam zekamı geride bırakıyor. Çünkü bu haç üzerinde İsa öyle nur saçıyordu ki onun tarifi için hiçbir tasvir bulamıyorum. Fakat saliplerini alıp İsa'nın peşinden gidenler, İsa'nın bu göz kamaştırıcı ışık içinde şimşek gibi parıldadığını görerek aczimi bana bağlayacaklardır. Bir koldan ötekine ve tepeden aşağıya kadar ışıklar süzülüyor, birleşip çaprazlaştıkça daha bir güç, daha bir güçle parıldıyorlardı. Burada insanların kendilerini savunmak için sanat ve hünerle vücuda getirdikleri gölgenin kenarındaki bir ışık şeridi içinde bazen doğru veya eğri, hızlı veya yavaş, uzun veya kısa olan ve durmadan değişen cisim zerreciklerinin yeryüzünde tıpkı böyle kaynaştıkları görülür.
Telleri ahenkle titreşen lafta ve harp, notadan anlamayan kimseler içinde nasıl tatlı tatlı nameler çıkarsa, tıpkı öyle orada da haçın üzerine bana görünen ışıklardan, sözlerinin hepsini anlayamadığım halde beni kendimden geçiren nameler dökülüyordu. Bununla beraber bu terennümün yüksek övgüyü ifade ettiğini anladım. Çünkü duyduğu sözlerin ne demeye geldiğini anlamayan biri gibi kulağıma diriliyorsun ve yeniyorsun sözleri çalınıyordu. İçimde öyle büyük bir aşk duyuyordum ki o zamana kadar hiçbir şey beni bu derece tatlı bağlara kendine bağlamamıştı. Ne zaman dönüp baksam arzumu doyuran güzel gözlerin verdiği zevki de gölgeliyordu dersem bu sözlerim belki de fazla cüretli gözükecektir. Fakat canlı damgaların insan ne kadar yükselirse güzellik bakımından o nispette daha etkili olduklarını ve benim dönüp onlara bakmadığımı göz önünde tutan bir kimse özür dilemek için kendi kendimi suçladığım şeyden ötürü beni mazur görebilir ve kutsal zevkin silinmediğini, aksine yukarı çıkıldıkça kendini daha çok duyurduğunu anlayabilir.
On beşinci Manzume, beşinci Gök, Merih Gökü din uğruna savaşanlar. Dante, üçüncü kuşaktan dedesi Cacciaguida'nın ruhu ile konuşur ve onun eski Floransa'ya dair anlattıklarını dinler. Fena iradeyi doğuran nasıl hırs ve tamah ise, daima doğruyu arzulayan aşkın meyvesi olan iyi irade, bu tatlı liri durdururdu ve göğün eliyle gerilip gevşetilen kutsal telleri susturdu. Bana kendilerine soru sormak arzusunu vermek için hep birden susan bu mutlu ruhlar, haklı bir ricada bulunduğum zaman nasıl olur da duymazlıktan gelirlerdi. Süreksiz şeylerin aşkıyla bu aşka ebediyen yüz çeviren bir kimsenin sonu gelmez bir cezaya çarpılması doğrudur. Bazen durgun ve bulutsuz gökte o ana kadar kıpırtısız duran gözlerin dikkatini üzerine çeken bir uçar yıldız görülür. Yıldızın geldiği yerde hiçbir yıldız eksilmediği ve zaten parıldamasıyla sönmesi bir olduğu için insana yer değiştiren bir yıldızmış gibi gelir. Tıpkı onun gibi haçın sağ kolunun ucundan ayak tarafına doğru, orada parıldayan kümeden bir yıldız süzüldü ve bu elmas kurdelesinden ayrılmadan beyazlığın arkasında bir ateş gibi parlak şeridin içinden geçti. En büyük şairimizin dediği doğru ise Elisi Campi'de oğlunu görünce Ankises'in ruhu da sevgiyle tıpkı öyle seyirtmiştir. O sanguis meus, o superinfusa gratia Dei, sicut tibi, cui bis unguam coeli ianua reclusa, Yani ne diyor? Ey benim kanım, ey Tanrı'nın bol bol ihsan ettiği lütuf, göklerin kapısı sana olduğu kadar iki defa kime açılmıştır? Bu ışık böyle dedi. O sebeple dikkatimi üzerinde topladım, sonra gözlerimi çevirerek hanımına baktım. Her ikisi de beni aynı derecede hayrete düşürdü. Çünkü gözlerinde öyle aynı gülümseme ışıldıyordu ki, kendi gözlerimle bana bahşedilen gufranın ve cennetimin en yüksek mertebesine erişiyordum sandım. Sonra sözleri ve duruşu ile insana büyük zevk veren o ruh, ilk sözlerine öyle derinlerini ekledi ki anlayamadım. Fikirleri ölümlülerin anlama sınırlarını aştığı için isteyerek değil fakat buna zorunlu olduğu için kendisini benden gizledi. Sıcak sevgisinin yayı, söylediği sözler zekamızın kavrayabileceği seviyeye inecek kadar gevşeyince, anlamını kavrayabildiğim ilk sözü şu oldu. Sen ki üç ve birsin. Benim soyuma çok merhametli davrandığın için sana şükürler olsun. Ve sonra şöyle ekledi. Oğlum, akında, kararında asla değişmediği o ulu kitabı okurken çoktandır duymaya başladığım bir arzuyu sen, sana seslendiğim şu ışığın içinde, bu yüce uçuş için sana kanat veren kadın sayesinde doyurmuş oldum. Sen düşüncenin her şeyin başı olan o ilk varlıktan bana geçtiğini sanıyorsun. Tıpkı bir belli oldu mu beş ile altının ondan gelmesi gibi bir şey. Bu sebeple kim olduğumu bu sevinçli kafile efradının hepsinden fazla şen ve sevinçli görünmemin hikmetini sormuyorsun. Kanaatin doğrudur. Çünkü küçük büyük bu hayatta bulunanların hepsi de daha sen düşünmeden düşünceni belli ettiğin aynaya bakmaktadırlar. Fakat göz yummadan ebediyen uyanık kalarak beklediğim, tatlı bir arzunun susuzluğu ile bağrımı yakan kutsal aşkın daha iyi doyurulması için kendinden emin, yürekli ve neşeli sesinle arzun, meramın neyse açıkla. Vereceğim cevabı çoktan hazırladım. Dönüp Beatrice'e baktım. Ben konuşmadan o ne demek istediğimi anladı ve gülümseyerek arzumun kanatlarını genişleten bir işaret yaptı. Bunun üzerine söze şöyle başladım.
İlk eşitliğin size görünmesiyle aşk ve zeka her birinizde aynı ağırlığı almıştır. Çünkü sizi ışığıyla aydınlatan, sıcaklığıyla yakan güneş de onlar kadar eşit ölçüde vardır ki hiçbir kıyaslama bunu anlatamaz. Fakat sizin çok iyi bildiğiniz sebepten ötürü ölümlülerde arzu ile zekanın kanatlanan hep aynı yayılımda değildir. Bu sebeple ölümlü olan ben bu eşitsizliği kendimde duyuruyor. Bundan dolayı da bana gösterdiğim bu babaca karşılayışa ancak içimden teşekkür edebiliyorum. Ey bu kıymetli mücevheri süsleyen canlı zebercet, senden ismini lütfetmeni rica ediyorum. Bana verdiği cevabı şu sözlerle başladı. Ey bekleye durduğum zaman bile kendisinden hoşnutluk getirdiğim benim filizim, ben senin kökündüm. Sonra şöyle devam etti. Mensup olduğun aileye adını veren ve yüz yıldan fazla bir süre dağın çevresinde ilk dairede dönmüş olan kişi benim oğlum. Senin de büyük dedendi. İyi ameller işleyerek onun uzun çilesini kısaltırsan çok iyi edersin. Floransa bugün hala saatin dokuz ile on beşi çaldığını işittiği eski surlarının içinde kanık ve iffetli, rahat ve huzur içerisinde yaşıyordu. Ne bilezikleri, ne taçları, ne ayaklarına şık ayakkabılar giymiş kadınları ve ne de bakanlara kuşananlardan daha hoş görünen kemerleri vardı. Kız evlat doğarken henüz babasını korkutmuyordu. Çünkü evlenme çağı ve verilen çeyiz hiçbir surette ölçüyü aşmamıştı. Orada içinde aile bulunmayan evlere rastlanmıyordu. Sardanapal bir oda içerisinde neler yapılabileceğini göstermek için daha gelmemişti. Uccellationus çıkmak, çıkmakta olduğu kadar inmekte de geride bırakacağı Montemalo'yu daha yenmemişti. Bellincion Berti'nin sokaklarda belinde meşin ve kemikten yapılmış bir kemerle dolaştığını, karısının yüzünü boyamadan aynanın önünden ayrıldığını gördüm. Nerlilerin ve Çiettilerin sırtlarına sade deri elbise giydiklerine, kadınlarının vakitlerini iyi ve öreke eğirmekle geçirdiklerine şahit oldum. Ne mutlu kadınlardı onlar. Hepsi de kendi mezarından emindi ve daha hiçbiri Fransa için yatağında yalnız kalmamıştı. Kadınlardan biri çocuğunun beşiğiyle uğraşır, yavrusunu analarla babaları mutluluğa gark eden o ilk dille avutmaya çalışırken, bir başkası örekesinden yün çekerek ailesine Troyalılar, Fiescole ve Roma üstüne hikayeler, masallar anlatırdı.
Bir Cincinnatus, bir Cornelia bugün nasıl şaşma konusu oluyorsa, o zaman da bir Giangella, bir Lapo Saltarello için aynı şey söylenebilirdi. Yürek paralayan çığlıklarla çağrılan Meryem, vatandaşlar arasında bu kadar rahat, bu kadar güzel ömür sürülen, inan ve güvenin hakim olduğu bir toplumun bu derece latif bir beldenin kapısını bana açtı. Sizin eski Battisteronuzda aynı zamanda Hristiyan ve Cacciaguida oldum. Moronto ve Eliseo adında iki erkek kardeşim vardı. Eşim bana Po Vadisi'nden geldi. Senin soyadın da oradan gelmedir. Sonra İmparator Corrado'yu izledim ve iyi hizmetimle onu o kadar hoşnut ettim ki beni şövalye yaptı. Onun peşinden giderek rahiplerinizin hatası yüzünden sizin hakkınız olan bir şeyi gasp eden milletin kanunundaki adaletsizlikle savaştınız. Orada o alçak insanlar tarafından sevdasıyla nice ruhun kirlendiği yalan dünyadan kurtarıldım ve şehitlik mertebesine ererek bu huzur ve sükûna kavuştum. on altıncı Manzume beşinci Gök, Merih Gökü din uğrunda savaşanlar. Cacciaguida konuşmasına devam eder. Ataları ve yaşadığı devirdeki Floransa hakkında uzun açıklamalar yapar. Ey bizlerin hiçbir değer taşımayan kan asaletimiz! Aşkımın zayıfladığı yeryüzünde insanları kendinle övündürmene asla şaşmıyorum. Çünkü arzuların doğru yoldan şaşmadığı o yerde, cennette demek istiyorum, ben onunla kıvanç duydum. Sen gerçekte çarçabuk kısalan bir kaftandan farksızsın. Her gün bir şeyler eklenmezse zaman makasıyla bir düziye kırpar durur. Sözlerime ilk defa Roma'da kullanılan fakat bugün Romalıların fazla rağbet göstermedikleri siz hitabıyla başladım. Benim az berimde duran Beatrice, Genievre'nin işlediği ilk günah üzerine güldüğü rivayet edilen kadın gibi gülmeye başladı. Ben dedim ki, siz benim babamsınız. Sözlerinizle bana konuşmak cesaretini veriyorsunuz. Beni o kadar yükseklere çıkarıyorsunuz ki, olduğumdan çok daha üstün oluyorum. Ruhumu sayısız ırmaklar neşeyle dolduruyor. Bu kadar neşeye parçalanmadan dayandığı için sevinci sonsuzdur.
Çok sevgili atam, söyleyin bana atalarımız kimlerdi ve siz çocukken hangi yıllar kayda geçirildi? Aziz Yuhanna'nın ağalığından, büyüklüğünden bahsedin, en yüksek mevkilere geçmeye layık aileler kimlerdi? Anlatın bana. Alevin içindeki kömür rüzgarların nefesiyle nasıl tutuşup yanarsa, o nurun da benim içten gelen sözlerim karşısında öylece parıldadığını gördüm. Gözlerime büsbütün güzel göründü, daha tatlı ve okşayıcı bir sesle, fakat yeni dille değil, şöyle dedi. Ave denildiği günden, şimdi durağı cennet olan annemin karnında taşıdıktan sonra beni dünyaya getirdiği güne kadar bu yıldız tam beş yüz seksen defa aslanına gelip ateşini ayaklarının dibinde tutuşturmuştur. Atalarım ve ben sizin yıllık oyununuzda koşan koşucu için şehrin son mahallesinin başladığı yerde dünyaya geldik. Ataların hakkında bu dediklerim yeter. Kim olduklarını ve nereden geldiklerini söylemektense söylememek daha doğru olur. O devirde Mars'la Batista arasında eli silah tutabilenlerin hepsini bir araya getiren, getirsen, bugün orada yaşayanların beşte biri kadar ya eder ya etmezdi. Ancak şimdi Campi'den, Certaldo'dan, Fighini'den gelenlerin istilasına uğrayan şehrin halkı son işçisine kadar temiz ırktandı. Dediğim bu adamlar surlarınızın içinde olacaklarına ve Aguglionli veya Dalavere dedin mi dört göz kesilen Signalı baldırı çıplağın pis kokusuna dayanmaktansa keşke yine komşularınız olsalardı ve sınırlarınız Galluzzo ile Trespiano'da bulunsaydı. Eğer dünyada en fazla sütü bozukluk edenler Sezar'a bir üvey ananın yaptığı muameleyi yapmayıp da bir annenin çocuğuna gösterdiği şefkatle üzerine titreselerdi, bugün Floransalı olup bankerlik ve ticaret yapan falanca ters yüzüne döner, bir vakitler dedesinin dilendiği Simifonti'yi boy boylardı. Böyle olmasaydı Montemurio bugün hala kontlarının elinde olur, Cerciler Akon'da kalır, Buondelmontiler de Valdigrove'da otururlardı. Çok miktarda yenilen yemekler vücut için neyse, şehrin başına açılan dertler de kişiler arasında kararlılıktan ileri gelmiştir. Kör bir boğa kör koyundan daha çabuk düşer ve çok defa bir tek kılıç beş kılıçtan daha fazla ve daha iyi keser.
Luni'nin, Urbisaglia'nın nasıl yok olduklarını ve yok olma sırasının şimdi de Çihisu ile Sinigaglia'ya geldiğini düşünürsen, şehirler nasıl ortadan kalkıyorsa ailelerin de öylece sönüp gidebilecekleri sana tuhaf ve anlaşılması güç gelmeyecektir. Yeryüzünde her şey sizin gibi ölmeye mahkumdur ama ne var ki bu olay uzun ömürlü bazı şehir ve ailelerde pek göze çarpmıyor. Buna da sebep insanların az yaşamalarıdır. Ay gökü dönmesiyle kıyıları nasıl bir düziye açıp örterse, talih de Floransa'ya aynı şeyi yapıyor. Bu sebeple ünleri zamanla gölgelenen büyük Floransalılar hakkında söyleyeceğim şeyler seni hayrete düşürmemelidir. Ughilleri, Catellinileri, Filippileri, Grecileri, Ormanileri, Alberhileri gördüm. Hepsi de ünlü hemşerilerdi. Yine de sönüp gitmişlerdi. Büyük oldukları kadar da eski olan Sanellaları, Arkaları, Soldanierleri, Ardingirleri, Boşileri de gördüm. Şimdi çok geçmeden kayığınıza denizin dibini boylatacak kadar ağır, yeni bir ihanetle yüklü olan kapının üstünde Ravignaniler vardı ki, Kont Guido ile sonradan Büyük Bellincio'nun adını almış kimseler varsa, hepsi de onlardan gelmişlerdir. Presalar nasıl idare edilirmiş çoktan öğrenmiş bulunuyorlardı. Galigaio'nun evinde altın yaldızlı kabza ve kabza siperi vardı. Vaio sütunu yüksekti eskiden. Nasıl ki eskiden Sakettiler, Giochiler, Barucciler, Galliler ve ölçekten ötürü yüzleri kızaranlar da büyük, hatırlı kimselerdi. Calfu, Calfuccilerin geldikleri kök ulu bir köktü. Sizilerle Ariguciler en yüksek yerleri işgal etmişlerdi. Ben gururları yüzünden mahvolup giden daha ne büyükler gördüm. Ne vakit önemli işler başarmak gerekse altın yuvarlaklar Floransa'nın göz bebeği olurdu. Kilisenizin her açık kalışında piskoposun yerine oturup semirenlerin babaları işte böyle yaparlardı. Kaçanların üzerine bir ejder hışmıyla saldırıp dişlerini veya kesesini gösterenlerin karşısında bir kuzu gibi süt liman oluveren bu küstahlar gitgide palazlanmakla beraber ataları öyle tanınmış kimseler olmadığından Ubertin Donato kayınpederinin onlarla kendisi arasında hısımlık kurmasını hiç de iyi karşılamamıştı.
Caponsaccio Fiesole'den Mercato'ya inmiş. Giudi ile Infangato mükemmel vatandaşlar olmuşlardır. İnanılması güç ama gerçek olan bir şey söyleyeceğim. Küçük surların kuşattığı kesime adını Peralardan alan bir kapıdan girilirdi. Aziz Tommaso'nun yortusu münasebetiyle ismi ve değeri anılan büyük baronun o güzelim armalarını taşıyan kimler varsa hepsi de şövalyelik payelerini ve imtiyazları ondan almışlardır. Bu armalarıyla bir şeritle çeviren bugün halkla birlik olmuş durumdadır. Gualterottiler, Importuniler gelişiyorlardı. Yeni komşular gelmemiş olsaydı Borgo çok daha sakin olurdu. Sizi ölüme sürükleyen ve neşeli hayatınıza son veren haklı gazap yüzünden felaketinizin kaynağı olan hanedan, hem kendisi hem soyu sopu bakımından saygıdeğer bir aileydi. Ah Buondelmonte ah! Başkasının sözüne uyup onunla evlenmekten kaçınmakla çok fena ettin. Şehre ilk gelişinde Tanrı seni Ema sularında boğsaydı, şimdi yas içinde yüzen pek çok kimse neşe içinde olacaktı. Fakat köprüyü bekleyen kırık taşa bir kurban adaması mukaddermiş Floransa'nın barış ve huzur devresinin sonunda. Bunlarla ve daha başka ailelerle Floransa'yı öyle sonsuz bir rahat ve huzur içerisinde gördüm ki, halinden yakınması için hiçbir sebep yoktu. Bu ailelerle halkını öyle şanlı ve adaletli gördüm ki, zambak, bayrak direğiyle birlikte asla alaşağı edilmemiş ve nifak yüzünden asla kızıla boyanmamıştır.